2020 mağdurları, ülkede koronavirüsü var. Sizin ne işiniz var, ne işiniz? Daha yeni doğum yapmış bir kedi evin içine girmiş. Doğumu bittikten sonra aşağıda sığınakta güzel bir yer bulup orada sakin bir şekilde bebeklerine bakmasını sağlayacağız arkadaşlar. Şu an göbek bağlarını yiyor. Bir tanesi şu altta.
Şeyin altında mı?
Bence daha doğru.
Şey değil ama hiç kullanacak yer değilmiş. Bak çok güzel bir yer yapmış. Oy Allah'ım bu ne?
Anne çok tatlı. İnanamıyorum.
Ben de inanamıyorum.
Daha yeni yeni doğmuş. Islak ıslak.
Çok tatlı.
Yavruya sakın elinizi temas ettirmeyin. Çünkü elinizi temas ettirdiğiniz durumda anne o kokuyu fark eder ve yavruya kesinlikle bakmaz. Ona çok dikkat edin.
Çok tatlı. Anne
Gel. Gel. Bence bir tane daha var ya.
Kedi eve gelmiş. Evde doğum yapıyormuş. Gel al yavrularını gel. Gel. Gel korkma gel. Çünkü yerde yapıyor. Aferin sana kızım. Aferin sana. Yemek getireyim mi sana? Tamam.